İyi ki doğdun.
Abi abla.
Mutluluklar.
Abi abla.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutluluklar.
Abi abla.
Doğum günü kutlu olsun ablacığım. Bir dakika, bir dakika. Üflemeden önce bir dilek tutmayacak mısın? Ablaların en güzeli.
Duygusallığım için özür dilerim. Evet, üflemeden önce bir dilek tutacağım. Dileğim şudur. O Erman'ın boyu devrilir, altında kalır inşallah. Yardım eder misiniz?
Söndürsene.
Oğlum bu bunlar yandığı sürece benim dileğim tutmaz. Söndür, su getir. Su getirin. Su getirin.
Getirsene şundan. Nereden buldun lan bunları?
Bumbuz oldu ha pizza. Dök üstüne dök, azıcık uçlarına dök. Çok güzel.
Alkışla lan alkışla.
Harika bir doğum günü.
Şuna bir dökeyim ya.
Gerçekten bu harika bir doğum günü oldu benim için. Islak pizza, pis pis dumanlar çıkan mumlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Siz gerçekten mükemmel çocuklarsınız. Bir anda duygusala geçiş yaptım sizin yüzünüzden. Moral olarak artılara çıktım. Çünkü gerçekten pire için organ yakacak durumdaydım. Zaman zaman sevdiklerimiz, yakınlarımız, hatta beylerimiz bizi ne kadar üzerlerse üssünler, bizi ne büyük, ne kapkara kederlere garç ettirirlerse ettirsinler, hayatın halen ta devam ettiğini, umutun bitmediğini, hayata hep pozitif iyonlar saçarak bakınmamız gerektiğini hatırlattınız bana bu davranışınızla. Teşekkür ederim. Ne demişler? Toparla kendini, çıkmadık candan armut kesilmez. Çünkü armut çok faydalı bir meyvamızdır. Onu yiyen can gerçekten çıkmaz. yüz yıl, iki yüz yıl bile yaşayabilir. O tarz hayvanlar da var. Ayılar. yüz yıl, iki yüz yıl yaşıyorlar kış uykusundayken, karın altında. Eski Moğollar. Onlar da aynen o şekil. Eski Moğollar da zaten hep armut yiyor. O yüzden halen ta biz bugün eski Moğollar, Moğollar diye diye ortalıkta gezinebiliyoruz. Ama Ege'de durum bambaşka. Çocuklar sizin kafanız çok karışık.
Aa bu bizim komşu değil mi abla ya?
Seval! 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 Canım! Aa! Seval! Ay bu benim gelinlik ayakkabım yalnız. Seval! Canım! Ay canım! Canım! Hoş geldin, hoş geldin. Gel. Bu A V M bizim sayılır, gel. Bak Yarcan da burada, hoş geldin. Gel Seval. Ay yavaş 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 <laughs> ayakkabılarımı gördün mü? Gel tacımla takım. Ay Yarcan. Bak kim geldi. Ne kadar mutluyum, şurada ağlıyordum biliyor musun ki? Ay gel, gel pizzayı.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.